Merhaba arkadaşlar. Bugün size Hira için hazırladığım bebek evini tanıtacağım. Bir tane bebeğimiz var ama bebeğimiz birazcık süslü. Çünkü Hira bebeğinin kulağında küpelerin olmasını istedi. Ben de ona inci küpeler yaptım. Evet, Hira'ya özel bir kitap olduğu için onun ismini arkası çift harflerle yazdım. Kapağımızda kapımız ve penceremiz bulunuyor. Ev giriş şeklinde yaptım. Penceremizin önünde çok güzel çiçeklerimiz var. Kapımızın zili çalıyor. Kapı tokmağı da çiçek şeklinde. Kalpli çıt çıtımızı açıyoruz ve bebek evimizi oynamaya başlıyoruz. Şimdi Hira hayvanları çok seven bir çocuk. Köpeğinin olmasını istedi. O yüzden ona bir tane köpek yaptım böyle buraya. Evet, her zamanki gibi ilk iki sayfamız yatak odası arkadaşlar. Yumuşacık yorgan ve yastığın olduğu yatağı bu tarafta. Gardırobumuzda da bir sürü elbisemiz var. Hepsini deneyeceğiz, merak etmeyin. Evet, şimdi oynamaya başlıyoruz. Yavaş yavaş hava kararıyor. Akşam oldu. Biz de yatmaya hazırlanacağız tabii ki. Önce ışığımızı açalım. Çünkü biraz kitap okuyacağız. Yatmadan önce mutlaka kitap okuyoruz arkadaşlar. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Eminim sizler de seviyorsunuzdur. Şöyle güzel bir gecelik giydiriyorum kızıma. Köpeğimiz de yanımıza gelsin. Kitabımızı okuyacağız çünkü. Çok güzel bir masal kitabı seçtim. Beraber okuyoruz köpeğimizle. Daha doğrusu köpeğimizi okuyoruz. Evet, masal kitabımız bitti. Artık yavaş yavaş uyuma zamanı geldi. Işığı kapatıyorum. Köpeğim de yatağına gitti. Ben de uykuya dalıyorum. Yavaş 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 güneş doğmaya başladı. Hava aydınlandı. Bizim de uyanma zamanımız geldi. Tabii ki yatağımızı toplamadan bırakmıyoruz. Şunu kapatalım. Banyoya geçiyoruz. İlk önce tuvaleti kullanacağız. Sifonu çekmeyi unutmuyoruz. Ellerimizi de lavaboda yıkayacağız tabii ki. Şimdi geceliğimi çıkardım. Kirli sepetine atıyorum. Ve kızımıza banyo yapmak üzere banyoya küvete soktum. Şimdi şampuanlıyorum. Bebeğimi yıkıyorum. Burada tabii ki Hira isterse banyo perdesini bu şekilde açabilir ya da toplayabilir. Ona kalmış. Ben şöyle toplayacağım.
Ve kurdele yapıyorum böyle. Fiyonk yaptım. Bebeğimiz yıkandı. Bornozunu giydirelim. Şimdi bu güzel saçlarını kurutalım. Hira bir tane pembe saç istedi. Başka saçlar da var kitabın içinde. Ama pembe saçını yaptım tabii ki de. Şimdi saçlarını tarayacağım. Ve kurutuyorum. Evet, burada bir de diş fırçası ve diş macunumuz var. Bunu da şimdi gösteriyorum. Normalde yemeklerden sonra ve yatmadan önce dişlerimizi fırçalıyoruz. Birazcık diş macunu aldım diş fırçama ve bebeğimin dişlerini aynaya bakarak fırçalıyorum. Bunu da topladım. Şimdi biraz önce kirli sepetine attığımız geceliğimizi çamaşır makinesine atalım. Birazcık deterjan koyalım. Birazcık da yumuşatıcı düğmelerine basıp çalıştıralım. Biz de giyeceğimiz kıyafetimizi hazırlayalım. Şu kıyafet çok güzel. Kırmızı beyaz. Bayağı süslü kıyafetler yaptım Hira'ya. Süslü şeyleri çok seviyor. Evet. Elbisesini ütülüyorum. Tabii ki bu işleri kendi başımıza yapmıyoruz evde. Büyüklerimizden yardım istiyoruz ya da onlara yardım ediyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Evet. Elbisesi nasıl oldu? Bornozumuz sadece nemli olduğu için asıyorum. Çamaşırım da bitti. Onu da asıyorum. Tamamdır. Banyoda işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Güzel bir kahvaltı yapalım. Tatlış köpeğimiz de mamasını yesin. Mamasını hazırladım ona da. Ben de güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Önce birazcık süt içsin ya. Ben biraz önce süt içtim kahvaltıda. Evet. Kızımız sütünü içerken ben diğer şeyleri hazırlayacağım. Bir omlet yapalım. Birazcık yağ koyuyorum. Yumurtayı kırdım ve tavanın içinde pişmesini bekliyorum. Ben de kahvaltı tabağımı hazırlayayım. Peynir, domates, bir de çay yapalım. Birazcık su alayım. Altını açtım. Fincanımı yıkıyorum. Birazdan içine çay koyacağım. Poşet çayımı koyuyorum fincanın içine. Ve sıcak suyunu da ekledim.
Çayım demlendi. Dur bakayım tadına. Yumurta da pişti zaten. Tavayı yıkıyorum, geri kaldırıyorum. Evet. Şimdi çayımdan içtim. Ve kahvaltısını da güzelce yaptı. Bunları şimdi topluyorum. Başka neler yapabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Fırında bir pizzamız var. Onu başka zamanda yapabiliriz, yiyebiliriz. Diğer kitap videolarımda var zaten. Fırına başka şeyler de koyabilir Hira. İsterse balık da yapabilir. Burada sebzelerimiz var. Tenceresinde sebzeleri pişirebilir. Veya buradaki sebzeleri şu tabağa koyarak balıkla birlikte fırında pişirebilir. Onun keyfine kalmış. Nasıl isterse öyle yapabilir. Ben bir hamburger hazırlayacağım. Hamburger ekmeğimizin altını koyuyorum. Marul, domates, köfte. Köftenin üstüne de peynir koyuyoruz. Peynir erisin diye. Köftenin ısısıyla. Ve hamburgerimizin ekmeğinin üstünde koydum. Çok güzel oldu. Burada bir de kolamız var. Bilenler biliyor, ben koladan hiç hoşlanmıyorum. Sadece burada dolabın içinde çeşit olsun diye koyuyorum. Bunu başka bir şeymiş gibi düşünebilirsiniz o yüzden. Hamburger ve meyve suyunu içiyor. Hamburgerimiz de böyle. Köpeğimiz de doydu karnı. Şimdi sonraki sayfa kuaför sayfası. Gördüğünüz gibi burada bir sürü saç modelimiz var. Hira hangi saç modelini isterse onu kullanacak, onu değiştirecek. Keyfine kalmış. Elbiseleriyle uyumlu olabilir. Mesela bizim elbisemize şu kırmızı saç olabilir. O yüzden kırmızı yaptıracağım saçımı. Geldim. Önce saçlarımı yıkattırıyorum burada. Ve sonra aynanın önüne oturuyorum. Makasımız var. Burada saç boyamız var. Bebeğimizin saçını boyuyoruz ve modelini değiştiriyoruz. Nasıl oldu? Bayağı böyle güzel bir kız oldu yani. Buradaki diğer saçlarda sarı, mavi, lila, kahverengi. Kahverengi zaten hep oluyor. Pembe. Bir de burada neon pembe saçımız var. Hira bayağı oynayacak, seçenek bulacak bu kitabın içinde. Evet, geldik Hawaii sayfasına. O yüzden kızımıza tabii ki deniz kıyafetlerini giydireceğim. Köpeğimiz de gelsin. Köpekler denizi çok seviyor.
O zaman mayomuz mavi olduğuna göre dur bebeğin saçını da mavi yapalım. Modelini gene değiştirdik arkadaşlar. Evet. Havlumuz burada. Şapkasını da taksın. Önce birazcık güneşlenebilir. Güneşimiz cırtlı çıkıyor böyle. Güler yüzlü bir güneşimiz var. Güneşlenmemiz bitti. Birazcık dalgalar bayağı bollaşmış. O yüzden sörf yapmak istiyorum. Böyle güzelce sörf yapacağız. Bir papağanımız var. Papağanımız böyle çıt çıtlı ağacı takılıyor. Tropikal bir yerdeyiz çünkü burası Hawaii. Papağan da tabii ki de olacak. Bitti mi? Hayır. Bitmedi arkadaşlar. Bu sayfada yapılacak bir sürü oyun var. Bunlardan biri de balık tutma oyunu. Böyle balıklarımızı tutuyoruz. Tropikal balıklar gördüğünüz gibi süslü süslü. Ve tabii ki balıklara da kıyamıyorum. Biliyorsunuz benim balıklarım da var, kuşlarım da var. Hatta kuşlarımın seslerini duyuyorsunuz. O yüzden balıkları denize tekrar attım. Ve köpeğimiz denize girebilir arkadaşlar. Köpekler denize girebiliyorlar. Ve biz de gidiyoruz. Köpeğimizle beraber birazcık suda oynuyoruz. Şurada bir de balığımız var. Görünmüyor ama Hindistan cevizinin arkasında denizin içinde yüzüyor balık. Evet. Görebildiniz herhalde. Ve son olarak İstiridyelerin bazılarının içinde inci oluyor arkadaşlar. Çocukken deniz kenarında deniz kabuklarına bakardım, toplardım. İstiridyelerin içinde inci çıkacak mı acaba diye çok heyecanlanırdım. O bilgiyi beni çok meraklandırırdı, böyle bir istiridye bulup içinde de inci bulabilecek miyim diye. Bizim burada bir incili istiridyemiz var tabii ki. İçinde böyle saklanmış bir istiridye inci var. Evet. Şimdi kızımızı güzelce tekrar giydireyim. Veda edeceğiz çünkü. Bir dakika, elbiselerin hepsini göstereceğim demiştim. Elbiseleri de göstereyim. Şunları toplayayım. Yatak odasına gidelim tekrardan. Evet. Burada bir tülden elbisemiz var. Şurada bir balerin elbisemiz var. Şurada çok güzel gökkuşağı renklerinde bir elbisemiz var. Şurada gene tüllü bir elbisemiz var.
Damalı bir elbisemiz var burada. Beyaz ve gümüş simli. Şu elbiseyi demin görmüştünüz zaten. Şu elbise de çok güzel. Fiyonklu, neon pembe. Ama şimdi saçlarına uygun bir kıyafetle veda edelim. Toplayalım şöyle. Evet arkadaşlar, sevgili Hira için hazırladığım bebek evi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Genelde her pazar video yayınlıyorum. Atlamamaya çalışıyorum. Çok fazla video var. Düzenlemesi çok zamanımı alıyor. O yüzden bazen işlerimi yetiştirmek, kitapları yetiştirmek daha öncelikli oluyor. Ama pazarları genelde video yayınlıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradaki ismim de Banu Boom. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.